İbrahim Bey, hoş geldiniz. Yılın en iyileri ödül törenine. Bugün çok özel bir gecedeyiz. Sizler de aramızdasınız. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok mutluyuz. Tabii kendi alanımızda başarılı olanların bu tarz ödüller layık görülmesi bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor. Biz de tabii kendi alanımızda yılın en iyi plastik cerrahi ödülünü alıyoruz. Mutluyuz. Sevdiklerimizle beraberiz. Canım karımla beraber bu ödülü güzel bir şekilde alacağız, temsil edeceğiz inşallah.
Siz eşiniz için neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Yani bu ödülün öznesi eşimse her zaman ona güveniyorum, yanındayım. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Türkiye ve dünyada sağlık turizminin gelişmesine büyük katkısı olan Estecenter Yönetim Kurulu Başkanı Medikal Direktör İbrahim Çevik'i Yılın Plastik Cerrahi Tıp Merkezi ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak tabii küresel bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Özellikle sağlık camiasına buradan özverili çalışmalarından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii ki Türkiye'de 20 yıldır sağlık turizmi yapan köklü bir kuruluş olmanın gururunu yaşıyoruz. Plastik cerrahinin bütün alanında hizmet vermekteyiz. Kişiye özel hizmet anlayışıyla yola çıktık ve yüzlerce personelimizle Fulya'da plastik cerrahi hizmeti almak isteyen yurt dışından, dünyanın dört bir tarafından gelen müşterilerimize kaliteli hizmet anlayışıyla hizmet ediyoruz ve bu ödülü ekibim, doktorlarım, sağlık personeli, eşim ve iki tane pırlanta gibi kızım adına alıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.